Hmm, Merhaba arkadaşlar. Bugün e, M S P'de hediyeler videosu çekiyorum. Beğenirsiniz, hemen başlayalım. Ee, evet, ilk önce e, Chocolate diye bir, yani tam okuyamadım, Charlotte herhalde. Chocolate olabilir. Bilmiyorum. Ee, öyle birinden hediye gelmiş. Açalım. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ee, Alistar on üç bu arada gelmiş ondan. Ee, yüz yirmi üç Shakira. Teşekkürler. Rare bu. Çok teşekkür ederim. Yine Alistar on üç. Yine teşekkür ederim. Ee, Kaguya Star on dört. Teşekkürler. Kaguya Star on dört yine. Teşekkürler. Bunu <laughs> giymeyeceğim. <clears throat> Yani ama yine de teşekkür ederim. yüz yirmi üç Muffin yüz yirmi üç. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani ee, hepinizin, yani herkesin verdiği hediye çok yani güzel. Zaten benim için ee, kötü hediye yok. Hediye hediyedir. Gelmedi. Bu da çok tatlış. Çok teşekkür ederim. Oy çok şirin. Çok tatlı şey. Çok teşekkür ederim. Aa pardon, isim söylemeyi unuttum. Bir dakika. Bunu da açayım. Oo çok güzel. Şu yüz yirmi üç muffin şöyle göstermemi istemişti. Böyle. Ee, Bad Girl beş yüz yirmi bir. Bu da Bad Girl beş yüz yirmi bir. Bu da ee, Nilix X yine. Bu otuz, üç yüz otuz üç Yasemin e, bin dokuz yüz beş göndermiş en sonuncuyu da. Değil mi? En sonuncu mu bu?
Yok. Şöyle yeni hediyeler diyelim. Heh, daha var. Bu ka bir dakika göremedim. Okuyamadım o yüzden. Kaguya on iki. Bu da çok tatlı. Teşekkür ederim. Teşekkürler. M S P Ecem on altıdan gelmiş. Harley Quinn E. Teşekkür ederim. Bunun içinde. Aa, şarjı bitiyor. Ben bunu şarja takayım. Yalnız arkadaşlar şu anda şey kombin harika oldu. Evet. E, kombin harika arkadaşlar <laughs> yani. Neyse. E, bunu açalım. Marshall. Aa, çok teşekkürler. O şey göndermiş, animasyon göndermiş. Pozlardaydı galiba o. Hayır. Bu mu? Hayır. Bu. Bir dakika. Bakayım bir. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Nerede? Aa, görünmüyor. Belki şuralardadır diyeceğim ama yok. Onu bulabilirsem bir şey yapacağım. Ha, burada. Şöyle. Şunu da şey yapalım. Ee, Jadl Onu okuyamıyorum. Ama çok teşekkür ederim. Oo, çok tatlı bir şey. Çok teşekkürler. Oh, İnanmıyorum. Gerçekten çok tatlıydı. Yani çok tatlı ve çok teşekkür ederim. Şöyle yeni hediyeler diyelim. Çünkü gelmiyor. Teşekkür ederim. Oy, çok Rare mi o? Rare galiba. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Oo, bu da çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Aa, isimleri söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Ee, Selos. Bu arada şu saç da Judilix galiba. İşte okuyamadım. Ondan geldi o saçtan. Selos Princess'den gelmiş bu e, saç. Pardon. Şapka. Heh. E, M M et Lanie Lanie yani Maline kısaca. E, o bir eşya göndermiş. Çok teşekkür ederim. E, Fatih <clears throat> otuz dört elli beş kırk üç de e, onun ne gönderdiğini görememiştim ama çok pardon göremedim. Teşekkür ederim. Kaguya on ikiden gelmiş bu saç. Çok teşekkür ederim. Ee, Inori'den gelmiş bu. Teşekkürler. Kaguya on iki tekrar.
Oy çok tatlış. Çok teşekkür ederim herkese. Bitti. Bu kadar da de, de, demeyeceğim tabii ki. Ee, hemen geliyorum. Ee, evet arkadaşlar geldim. Başka hediye var mıydı bilmiyorum. Bazen oyun kasıyor. Başka hediye var mı göremiyorum. O yüzden başka hediye varsa çok kusur, yani çok özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, ki hatırlamıyorum öyle yani hediye olduğunu. Ben look yapacağım galiba. Şunu giyeceğim. Şunu çıkartalım. Ee, üst olarak kırmızı bir şey var mı acaba bende? Hı, şunu çıkartalım. Ayakkabıda kırmızı bir şey olmayabilir. O yüzden başka bir kombin yapayım en iyisi. Ama bu kombini de giyerim daha sonra. Ee, hediye gelenler çok gözükmüyor. Yani çok gözükmüyor dediğim en arkada oluyor nedense. Şunu giyelim. Ee, alta da ne giysem bunu giyeyim herhalde. Kötü mü oldu? Bence kötü oldu. Şu. Bence böyle güzel. Evet böyle güzel. Bunu giyeceğim. Şimdi look yapalım. Evet look yapalım. Ee, evet geldim. Şimdi yine look yapacağım. Yine demeyeyim de işte look yapacağım. Sanki her videoda look yapıyormuşum ki. Ee, evet bunu da yapalım. Şöyle. Bayağı bir hediye ya hediyelerden look yapacağım. Biraz yani bilmiyorum kaç tane. Ee, yirmi iki tane hediye vermişsiniz. Çok teşekkür ederim ayrı ayrı hepinize. Yani no- normalde bu kadar hediye olmaz yani. Çok teşekkür ederim. Şöyle e, şunu ben normalde almıştım. Bunu da e, yapamadım. Onu yapacağım. Nerede bu? Şöyle şunu takacağız. Bir de bunu takacağız. Evet şimdi bununla da look yapalım. Ee, şimdi bunları yapacağım. Ben geleyim bunları yaptıktan sonra bence. Çünkü bayağı uzun sürebilir.
Arkadaşlar, bu arada bu saç da hediye gelmişti. Çok teşekkür ederim onun için de. Şunu giyeceğim. Bir de üzerine e, yine şundan gelen bir tane e, şun, bu saçın yanında gelen bir tane hediye var. Onu giyeceğim. E, hediyeleriniz çok güzel. Rare var içinde. Ve o beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim. Yani rareleri bana vermeyi çok hoşuma gitti yani.